Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün ben mutfağımda incir çipsi yapmak istiyorum. Şöyle incirlerimi önce bir sizlere göstereyim. Biraz önce bahçemden toparladım incirlerimi. Önce bir güzelce yıkayacağım arkadaşlar. İncirlerimi de yıkadım. Şöyle gördüğünüz gibi biraz suyunun süzülmesini bekliyorum. Suyu süzülünce hemen doğrayacağım inşallah. Arkadaşlar incirlerinizi yıkadıktan sonra çok bekletmeyin. Aksi takdirde incirleriniz bozulur. Arkadaşlar incirlerimin suyu süzüldü. Hemen şöyle şu şekilde dilip üçe şöyle doğrayıp tepsime diziyorum arkadaşlar. Şöyle sapı büyük olanları hafiften şöyle bir sapını alıyorum. Şu şekilde hemen incirlerim tamamen doğal arkadaşlar. Şöyle sapını alıyorum. Şu şekilde hemen koyuyorum. Şöyle. Eğer incirleriniz şöyle çok olgunsa arkadaşlar, onlar hemen şöyle şu şekilde. Şu şekilde koyun. Ama bunları çok tavsiye etmiyorum. İncirleriniz şöyle ya çok yumuşak olsun ya da çok sert olsun. Yaş yeşil inciri yiyebilecek kıvamda olan incirlerimizi yapıyoruz. Böyle çok yumuşak olanları daha çok 1-2 gün daha başında bekletip kuru incir yapmaya tercih ediyorum ben. Şöyle sapını alıyorum. Üçe bölüyorum. Benim incirlerim çok büyük değil. Çok büyük olanları dörde de bölebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle. Şöyle sapını alıyorum. Şu şekilde tepsime diziyorum. Arkadaşlar incirlerimin hepsini doğradım. Şimdi üzerine şöyle bir tülbent örteceğim. Şu şekilde tülbent örterek incirlerimi daraçaya götüreceğim. Yıkadım çünkü toz olsun istemiyorum, böcek olsun istemiyorum. Bu şekilde güneşte incirlerimi kurutacağım arkadaşlar. Arkadaşlar cipsilik incirlerimi daraçamı koyalı bugün 3 gün oldu.
Sizin de gördüğünüz gibi hemen bir tülbentimi açtım. Şöyle bir bakıyorum kıvamını ve incirlerimi şöyle çeviriyorum arkadaşlar. Şu şekilde çevirelim ki daha çabuk kurusun. Üstünde tülbent olduğu için kuruması biraz gecikecek. Onun için ben de çevireceğim. Şöyle şu şekilde cipsli incirlerimi. Bakalım kaç gün daha daraçamda kalacak incirlerim arkadaşlar. Hep beraber göreceğiz inşallah. Üst üste koymayalım. Şöyle aralıklı koyalım ki çabuk kurusun. Şöyle. Arkadaşlar cipsilik incirlerim de kurudu. Şöyle gördüğünüz gibi benim daraçamda 5 günde kurudu. Üstü örtülü şekilde. Sizin daraçanız, balkonunuz ne kadar güneş alıyor bilmiyorum. 3 günden sonrasına sık sık kontrol edin arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle çok güzel bir lezzeti var. Ya kuru incire benziyor ya yeşil incire benziyor. Farklı bir lezzeti var arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim. Deneyecek olanlar şimdiden kolay gelsin. Afiyet olsun. Bir başka videomda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.